Merhabalar, hoş geldin. Ben matematik öğretmeni Eşref Çelik. Seninle birlikte üçüncü fasikülümüz olan fonksiyonlarda uygulamalar, denklem ve eşitsizlik sistemlerini baştan sona çözeceğiz. Burada altı yüz on iki tane soru bizi beklemekte. İlk etapta kavrama bölümünde sana konuyu anlatacağım. Ardından kazanım testleriyle konuyu kavradıktan sonra pekiştirme testleriyle devam edeceğiz. Tabi bunların içinde çıkmış sorular da olacak. Ö S Y M'nin sınavlarında çıkmış sorular. Ve ardından PISA tarzı etkinlikler, daha sonra dört zorluk düzeyinde olan karma testlerle devam edeceğiz. Yani acemi, amatör, uzman ve şampiyon testleriyle devam edeceğiz. Hazırsan konumuza başlayalım. Evet, ben de yerimi aldığıma göre artık başlayabiliriz. Fonksiyonlarla ilgili uygulamalarda ilk başlığımız bir fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar. Birinci kuralımız y eşittir fx şeklindeki bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktaları tabi eğer varsa bulmak için fonksiyonun kuralı sıfıra eşitlenir ve elde edilen denklem çözülür. Yani şöyle düşünelim. X eksi beş çarpı x artı dört. Burada eşittir sıfır. X eksenini kestiği noktaları bulmak için burada x'i sıfıra eşitliyorum. Yani x eksi beş eşittir sıfır. X'in beş olduğunu söyleyebiliriz. Ya da x artı dört eşittir sıfır ise x eşittir eksi dört noktasında x'i kestiğini söyleyebiliriz. İkinci kurala bakalım. Y, fonksiyon, y eksenini kestiği noktayı bulmak için de fonksiyonun kuralında x yerine sıfır yazılır. Yani bu fonksiyonda e, y ekseni nerede kestiğini bulabilmek için x'e sıfır yazarsın. X'e sıfır yazarsam f sıfır eşittir. X gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır eksi beş çarpı x gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır artı dört. Buradan da ne geldi? Eksi beş kere dört eksi yirmi sonucunu bulurum. Yani y'yi eksi yirmide kesmektedir. Devam edelim. Üçüncü özelliğimiz grafiği verilen bir fonksiyonun eksenleri kestiği noktaları bulmak için grafik incelenir. Tamam, grafiği inceleyelim, inceleyelim yani buradaki gibi. Şöyle ki bak, grafiği incelediğimizde x eksenini A noktasında, B noktasında ve C noktasında kesmektedir. Burada bahsettiği şey budur. Ve y eksenini ise y eksenini ise tam da sıfırda kesmekte. Y eksenini ise sıfır noktasında kesmektedir.
Peki bir de aklında olsun notumuz var. Bir fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalarının ordinatı ile y eksenini kestiği noktaların apsisi sıfırdır. Yani bahsettiği şey şudur. Bak buraya dikkat edelim. Şöyle bir koordinat sistemimiz olsun ve bir fonksiyon çizelim. Şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Mesela şu A noktasında, B noktasında ve C noktasında inceleme yaptığımız zaman şunu söyleyebiliriz ki x'i kestiği noktada yani A noktasında y sıfırdır. X'i kestiği noktada yani B noktasında y sıfırdır. Y'yi kestiği C noktasında x sıfırdır. Burada da bahsettiği şey bu olacaktır. Peki şimdi geçelim kazanım testlerinde konuyu kavramaya çalışalım. Orada görüşmek üzere.